Sayın Dündar, Paul Henze isimli bir
C I A.
C I A Türkiye masası şefi, evet, bu kişi bir e, rapor veriyor e, Amerika Dışişleri Bakanlığı'na.
İstasyon şefi.
Aynen şunu söylüyor, iki bin altı yılı, Türkiye bu şekliyle Amerikan politikalarının yanında olacağından emin olamayız. Ülkeyi kuranlar, yani Mustafa Kemal, İsmet İnönü, yani iki ay yaş tırnak içinde, ülkeyi kuranlar denetim mekanizmasını çok sıkı tutmuşlar. Hükümeti ikna ettiğimizde meclis, meclisi ikna ettiğimizde ordu, orduyu ikna ettiğimizde yargı karşımıza dikiliyor. Eğer Amerikan çıkarı Türkiye'de bir federasyon kurulması ise, dikkatinizi çekerim, sene iki bin altı, bir daha okuyorum. Eğer Amerika'nın çıkarı Türkiye'de bir federasyon kurulması ise mutlaka ve öncelikle yargı, ordu, meclis ve hükümeti ortadan kaldıran başkanlık rejimine geçilmelidir.